Bak Ferhunde'nin arabasıyla da gitmedi. Yürüyecekmiş.
Aa, takıldın anne. Belki binmek istemedi Ferhunde ablanın arabasına.
Niye kokular sürdü o zaman?
Sürer sürer. İş görüşmesine gidiyor adam.
Geçmiş olsun.
Bitti galiba.
Tahliller bitti. Sonuçları birkaç saat sonra alabilirsiniz.
Beklerim onları da o zaman.
Bir şeyler yiyin önce. Sonra eforlu için hazırlayacağız sizi. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Evet. Kendinize çok iyi bakmanız lazım Ali Rıza Bey. Kolesterolünüz yüksek.
Öyle mi?
Evet. Bol bol yeşil sebze yiyin. Beyaz eti tercih edin.
Tavuk, balık.
Evet. Sigara içiyor musunuz?
Ağzıma sürmedim.
Çok iyi. Damarlar çok iyi görünüyor zaten. Ama yine de yağlı yiyeceklere dikkat edin. Yürüyüş tavsiye ediyorum. Düz, rampasız bir yolda her gün en az 45 dakika yürüyün efendim.
Olur.
Sizi 6 ay sonra tekrar görmek istiyorum.
Gelirim.
Bozmayın moralinizi canım. Benden sağlıklı görünüyorsunuz aslında. Biraz daha dikkat diyorum. Bu ağrılar sinyal bize.
Anladım. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun efendim. 6 ay sonra görüşmek üzere.
İyi günler. Hoşça kalın.
Güle güle.
Oh. Aa, baban gelmiş.
Gözün aydın.
Aa. Ali Rıza.
Buradayım.
Aa.
Şöyle. Bunu da keseyim.
Ah, hoş geldin canım. Aa.
Hoş bulduk. Yemek yiyorum.
Afiyet olsun babacığım.
Ayol bunlar ne? Doğru dürüst yemek ısıtsaydın ya hayatım. Leyla, çıkar kızım şu tencereleri dolaptan.
İstemem. Çıkarma kızım.
Ayol dünyanın yemeği var. Ayrıca sen bunlarla doymazsın ki hayatım.
Doyarım. Hafif şeyler yemek istedi canım.
Baya baya rejim yemeği yapmışsın. Kabak, havuç haşlama, yoğurt, salata.
Ay ekmek keseyim bari.
İstemiyorum. Bundan sonra kendime bakacağım.
Neden sonra? Yayın evinden sonra mı?
Biraz kilo versen fena mı olur hanım?
Bilmem. Başkalarına sor.
Bugünden itibaren yürüyüşe de başlayacağım.
Ben de gelirim vallahi.
Gel hayatım, birlikte yürüyelim. Zaten senin de fazla kilon var.
Yok canım.
Kilo verelim, daha genç görünelim.
Demek öyle Ali Rıza Bey. Yani artık beni beğenmiyorsunuz. Hem şişman hem yaşlıyım, öyle mi?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Bırak Allah aşkına.
Öyle bir şey mi dedim Leyla?
Demedim baba.
Kendimize bakalım diyorum.
Siz önce aynalara bakın, aynalara. Saçınız başınız ağarmış. Koskoca çocuklarınız var. Başkalarına hava atmayı düşüneceğinize... Tövbe tövbe, ay konuşturma beni şimdi canım.
Allah Allah. Ne oldu şimdi? İyice alıngan oldun sen de. Hayriye!
Sen otur babacığım. Ben bakayım. Oğuz yüzünden sinirleri çok bozuk.
Allah Allah. Allah Allah.
Anne niye parladın birdenbire? Babam kötü bir şey söylemedi ki.
Yok anam yok. Yani bu kadın kesin bunun aklını çeldi.
Ne?
Ay baksana, gönlü geçti benden.
Anne Allah aşkına sus. Vallahi neler dediğini duyarsa çok üzülür.
Kesin, kesin bak. Ha şuraya yazıyorum. Bu yayın evi sahibi kadın başımıza bela olacak. Ya da ben onun başına bela olacağım, o olacak.
Yorum bile yapmak istemiyorum.
Hayriye. Leyla. Tansiyon aleti nerede kızım? Tansiyonuma bakacağım.
Yukarıdaydı.
Sonra ben de bakayım. Fırladı yine. Bak enseme ağrı girdi.
Durduk yerde niye fırladıysa.
Bilmem artık, fırlatanlar da kabahat.
Allah Allah. Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.